Biraz daha uzun olsun ama çok az değil. Biraz daha uzun. İyi akşamlar abi. Tamam, teşekkür ediyoruz. Bu Fransızca çok acayip bir şeydir. Neden? Dinlemesi çok keyifli geliyor. Adam size küfür etse şiir okuyor zannediyor.
Dur bir dakika.
Başla.
Body boy,
Kanka bu buluşma ne ara gerçekleşti?
Buddy or a boy, make a big noise playing in the streets, gonna be a big man somewhere. Ha, tamam.
Bu buluşma ne ara gerçekleşti?
Kanka etraftan anladığım kadarıyla Okan Bayülgen'in bir programı olabilir bu.
Okey.
Body boy,
Bu ne ya?
Kicking your gun all over the place singing. Baby, rock you. Baby, baby, rock you.
Gerçekten nice Greek moment ya. Bu kadar uyar yani.
Body young man, Hartman, bu ne lan? Yogurt blood on your face, your
Abla da hiç söyleyemiyor ki.
Abla kim?
Şahin K kötü diye şimdi ablayı da harika diye görmemek lazım.
Zor bu arada. Yani.
Kanka nesi zor?
Yap kanka.
Buddy you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday.
Tamam zor işte sana göre değil ama zor.
Hartman, bu ne lan?
Your blood on your face, your big disgrace, waving your banner all over the place, singing we will, we will rock you.
Şey James Blunt'ın You're Beautiful olsa şakır şakır söylesinler.
Ne var abi? Gerçekten zor değil ya.
We rock you.
Hani
We are on Powerman Paladin with your
Ablayı dinlesene bir. Şahin K'yı sal. Şahin K zaten yapamayacağı çok belli.
okey.
We are on Powerman Paladin with your ass.
<laughs>
Abla sadece Şahin K gibi we will, we will diye we will, we will rock you diyor. Bu kadar yani. Tek olayı ekstrası bu şu an. Kemmi görüntü cam gibi. Kankam yok değil.
Işık doğru ayarlanmış, yer doğru ayarlanmış.
Işık doğru. Bitrate düzgün. Gençliğimiz var. Enerjimiz tam.
2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2.
Klinik.
Anne! Beni dinle. Hep ben dinledim.
Çocukken annem baban nerede dedikleri zaman ben kaç kere annemin babamın nerede olduğunu söyleyemedim. Çünkü babamın nerede olduğunu bilmiyordum. Kimse bana bir şey sormadı. Sakın cevap verme anne, ne olur cevap verme. Ben bugün konuşayım, bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet. Eminem'in şarkısında dediği gibi. Bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet. Eminem'in şarkısında dediği gibi.
Eminem'in de şarkısında dediği gibi I'm cleaning my closet ama out.
Okey.
Gülsün Hanım'ı gördüğünde hiç mi utanmadın, için sıkılmadı? Ona evli olduğunu gizleyerek bir beraberlik teklif ettin. Gel benden beraber ol dedin, benim karım ol dedin.
Efendim ben kadın gördüğümü dayanamam. Kadınlara zaafım var.
Kadınlara karşı çok sevgisi var yani.
Gördüm, çarpıldım. Ben şimdi şu anda ikisinden de
Hanımefendi sevgi değil, adam bir hastalıktan bahsediyor. Benim zaafım var diyor.
Asker! Selam dur! İleri bak! Asker bu elinin durumu ne? Asker tumanını tutar mı? Asker donunu tutmaz. Tut lan donunu! İki eller yukarı. İki eller yukarı kaldırılsın. İki eller yukarı kaldırılsın. Oğlum bu ne hal lan? İki el. Evet.
Ne yaşanıyor?
Aa, bu adamın şeyi gözüküyor lan. Orayı gösteriyor mu? Bunu atlayalım aga.
Dalga dümen.
Tabi.
Bir kez daha tekrarlayalım. Pegasus Hava Yolları'na ait BG031 sefer sayılı Sazonov isimli yolcu uçağı
Kanka bu nasıl bir başlık amına koyayım? Japonlar telef oldu, nasıl bir başlık?
Kanka peki yanda anime oynaması ne alaka?
Kanka büyük katman eli var bu işin içinde.
Marmara Denizi açıklarında infilak etti. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinden havalanan yolcu uçağında 8 mürettebat ve 147 yolcu olduğu ve uçakta bulunan
İnci Sözlük şakası ne Ahmet? İnci Sözlük telefonla bağlanır, şaka yapar. Haberi İnci Sözlük üyesi mi yazdı?
toplam 155 kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Uçakta bulunan 147 Japon yolcunun kimlik bilgisi ise şöyle.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Koyuka Miyazaki, Hoshiminza, Hatichi Minza, Keiko Jista, Uzumani Naruto, aynı aileden 5 Miyokama, Oramakoma, Muramako.
Hayatta ne oluyor? Ne oluyor kanka? Bu neyin şakası? Nasıl böyle bir şaka mı var canlı yayında?
Bu neyin şakası? Ben anlamadım ki bu şaka ne?
Bu şaka nereye hitap ediyor hocam?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de anlamadım.
Ben takımıma güvenmiştim. İyi olan takım, iyi olan kazansın. Tabii ki ben seni donla gezdireceğime emindim. Ve de Galatasaray'ıma güvendim. Galatasaray'ıma ve Galatasaray taraftarına en içten dileklerimi veriyorum ve Mehmet Ali'yi donla gezdirdiğime gurur duyuyorum.
Galatasaray kazanırsa donla gezeceğim mi demiş Mehmet Ali Erbil.
Ve gezmiş kanka.
Eğer
Kanka biz çok şey kaçırmışız.
Çok kısa.
Et ama muhtemelen seyretmiyordur Atilla. Moralini bozmak istemem ama Et
Ama duyacak. Duyacak. CNN Türk.
Saya sesleniyor.
Biliyorum.
Sincerely Mr. PSY. I am not a Greek singer. I am Turkish singer. It was a joke. My